Buyurun abla, siz de Modalife ürünleriyle ilgili görüşlerinizi, bizim çalışmalarımızda satış elemanlarıyla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun ablacığım.
Modalife'dan çok memnunuz. Daha önce de kullandık. Şu anda da çocuklarımız için aldık. İnşallah yani iyi olur. Bir de çok düzgün çalışıyorlar. Yani söyledikleri zaman geliyorlar. Ondan çok memnunum.
Allah razı olsun. Buyurun abla, diğer odalara da bakalım. Koltuklara bakın.
Vallahi terledim. Su gibi terledim.
Şu sağ tarafta oturma odamız var. Oturma odasından başlayın ablam.
Vallahi terledim.
Koltukların renkleri falan istediğiniz gibi seçtiniz mi?
Seçtik. Hoşumuza gidenleri aldık. İşte burası oturma odası. Çocuklar mutlu olsun. Önemli olan onlar yavrum.
Allah razı olsun. Bir de salonumuza bakalım ablam. Ablam burası da salonumuz, konsollarımız, vitrinlerimiz.
Evet.
Hepsinin ayarını yaptık biz. Siz de inceleyebilirsiniz.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Burada sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Vallahi hepsi çok güzel. Çok düzgün, çok güzel. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun ablam. Güle güle kullanın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ellerinize sağlık oğlum.